Ben bir Aşık Veysel oldum. Aşıkların en yücesi, en büyüğünü buldum senin aşkınla, senin sevginle. Sazıma vurar söyler oldum, Mecnun oldum, Ferhat oldum. Her gün seni rüyamda görür oldum. Senin aşkınla yandı bu yürek. Bana sevdamın ne kadar olduğunu sordular. Sevdamın, sevdamın ne kadar olduğunu sordular. Aldım sazımı, patlattım şiirimi. Herkes ağladı, herkes hüzünlendi. Böyle aşk görülmedi, duyulmadı dediler. Bizim aşkımız için bir de size okuyayım şiirimi. Aşkımı gördüm bir gece vakti deniz kıyısında. Yıldızlardan daha parlak, daha göz kamaştırıcı. Denizden daha derin gözlerindeki sevgi. Daha güzel bakışları, her şeyle daha güzel ve gizemli. Ben işte bunu sevdim. Gizemliliğini, güzelliğini, o bakışlarını sevdim. Aşık oldum, sevdalandım. Dünyadaki duyguların en yücesi, en büyüğünü hissettim o anda. Sevdalıma karşı. Aşkımı tam söyleyeceğim dedim. Tam o anda, işte o anda, o gözlerindeki derinliği, sevgi dolu bakışlarını görünce elim ayağım titredi. Duygularımı, aşkımı, sevgimi anlatamadım, söyleyemedim sevdalıma. O anda bir seni seviyorum kelimesini söyleyebilmek için hayatımı, ömrümü, her bir şeyimi vermeye hazırdım. Bir merhaba diyemeden, konuşamadan uzaklaştı oradan. O andan sonra yeminliydim o aşkımı bulmaya, peşindeydim bulana kadar sevdalımın. Ölümüne sevdalıyım dedim ve düştüm yollara, sazım elimde. Hem söyler hem arar oldum, diyarlarca gezdim. Aradım, bulamadım, yılmadan aradım. Arayacağım da, arayacağım da dedim. Ama tam o anda geldi, buldu beni. O yar da o günden sonra beni arar olmuş, sevdalanmış. Yeminliymiş benim için. O anda en yüce, en iyi kişi bendim belki. Ölümsüz sevdalımı bulmuştum. Ölümsüzler diyarına beraber gidiyoruz sevdalımla. Ölümüne sevdalım, ölümüne sevgilim, ölümüne seninleyim, ölümüne sonsuzluğa kadar senleyim, son aşkım. Bu şiir ölümsüz sevdalılara gitsin diyoruz. Ve ölümüne sevdalıyız, aşığız diyoruz.